Öğlen namazını kılarsanız, ikindiyi kılarsanız, yine bunlar hadis-i şeriflerdeki müjdeler. İki vakit arasındaki küçük günahlarınız temizlenir. Bir cumadan öbür cumaya aradaki günahlar temizlenir. Namazın bereketi, namazın kerameti. Peki bir de düşünün ki kılmayarak günahı katmerleştirirsek, namazları terk ederek, namazlar günahları siliyor, temizliyor. Günahımız var, Allah affetsin. Bir de namaz kılmama günahını bunun üstüne eklersek, Allah'a sığınmak lazım. Yani Cenab-ı Hak ipimize sarılın buyuruyor ya, hepiniz Allah'ın ipine sarılın. Namaz bu iplerden birisidir. Habl-i metindir. Oruç, abdest, zikir, fikir, şükür. Bunların her biri elhamdülillah birer hidayet vesilesidir. Nimeti uzmandır. Hangi birine yönelirsek bizi Allah'a kavuşturur. Namazımızda müdavim olursak, namaza devamlı olursak, kalbimiz mescide bağlı olursa, abdestsiz gezmemeye özen gösterirsek, ruhen rahat oluruz. Şimdi insanlar bu kadar ilaçlar kullanıyorlar. Teskin edici ilaçlar. Antidepresyon mu diyorlar? Herkeste stres var. Yahu nereden oluyor bu stres? Allah-u Teala buyuruyor ki kalpleriniz zikirle rahatlar. Allah'ı anarsanız, Allah'a dönerseniz, Allah sevgisi, Allah huzuru, Allah huşusu, Allah korkusu, bunları elde ederseniz kalbiniz rahatlar, ferahlar. Daha bu antidepresyon ilaçlara, efendim teskin edici ilaçlara, şunlara bunlara ihtiyaç duymazsınız. Müşkülünüz var, daraldınız. Cenab-ı Hak buyuruyor ki namazla Allah'tan yardım isteyin. Allah'tan namaz ile istihane edin. Namaz kılın yani dua edin ondan sonra. Ve neticeyi sabırla bekleyin. Allah'a yönelin. Bilin ki Allah böyle sabredenlerle, bu istikamet üzere olanlarla, böyle yapanlarla beraberdir. Peki Allah'ın beraberliği bize yetmiyor mu arkadaşlar? Neyi istiyoruz ki daha? Rabbimiz vaat buyuruyor, biz sizinleyiz. Peki biz kimi bekliyoruz daha? Nereden bir şey bekliyoruz? Amr'dan, Zeyd'den yardım bekliyoruz. Evet, vesilelere yöneleceğiz. Küllü şeyin sebebe ve etba'a sebebe. Sebepler olacak ama şuna kat'i inanacağız ki bütün bu esbaptaki tesirat müsebbipten kaynaklanmaktadır. O rıza göstermedikçe, o dilemedikçe hiçbir sebepten bir fayda gelmez. Hiçbir sebep tesirli olamaz. O dileyecek.